Hadi lan bu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en saçma konu olan aslında evet saçmalık olan Duck King'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Neden saçma? Ara sıra saçma videoları gelebilir. Vlogları hadi piu piu. Abimle video gelir mi bilmiyorum. O çıkmaz, çekmez ya.
Bu arada biz kuzeniz, fazla video gelmeyecek beraber.
Evet, beraber video gelmez ama tek yaparım. Ee, filmde yani troll yapabiliriz, böyle uzaktan falan oynarız. Neyse, videoya geçelim.
Evet, pratik seçtik.
Evet, en son buradaydık. Biz video biz bir tane video çektik.
Orta kasaba.
Ee, bir tane salak yüzünden video bu, ee, çok kötü oldu.
Ve oyundan çıktığımızda Mobizen gitti, video da yok oldu. Tabii ki.
Evet. yirmi bir dakika oldu. O kadar uğraştık ama çok da saçma olmuştu.
Bir tane daha videomuz vardı. O da sessiz yani.
Ortaya gel.
Sessiz çıktı.
Evet. O da oyundu yani, D B bin Yellow. Burası geldi.
Onun bir tane bölüm gelebilir yani.
Evet. Neredesin sen? Ortaya gel. Ortaya.
Ben buradayım.
Dur ben ben geliyorum. Sen orada bekle. Ama güzel bir gemi seç ya. Küçük gemi seçme.
Tamam, en büyük gemi altı yüz T L'lik.
Dur ben seçeyim mi?
Ben seçerim. Aa, benim T L olmuş lan.
bin T L'ydi zaten.
Şunu seçtim.
Onu bir çeksen sen. Biraz git git git. Şeyde denizciler de altı yüz lira.
Oha, seninki daha büyük.
Ha gel gel buraya.
Yani bir şey diyeceğim, biz o kadar para falan alıyoruz. Geri geliyor mu paramız?
Nasıl yani? Yo.
Yani o kadar para harcıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben
Şu grafikleri bir açalım. Niye açalım? Çünkü benim grafiklerim kötü.
video çekmemizi unuttum, Allah Allah.
He, şuraya gideceğiz. Gör, görmüşsünüzdür mutlaka.
Bu arada yüzlü videolar başka zamanlar gelecek.
Evet, yarın mesela. <laughs>
Yarın gelebilir. Evet, troll videosu da gelebilir.
Ama yüzümüzü göstermeyelim bence. Vlog videolarını gösterelim. Neden vlog videoları? Çünkü yüzümüzü gösterene kadar e, kötü olur. Zeynep'in yüzü gözükmez o zaman.
Vloglar da o kadar uzun olmayacak.
Evet, yirmi dakika falan olabilir. Belki ara sıra yirmi beş dakika olabilir. Abi, abi demeyin. Hiçbir şey demeyin bana. Bak burada.
Bu arada abone demeyi sizden küçüklerimiz.
Evet. Büyük abilerim, ablalarım mutlaka bunu izleyin. Lütfen abone olun. Yani bir oradan bir kondurun yani.
Ya da kardeşlerim.
Oradan bir kondurun. Bizler için.
Abone butonuna yani.
Abone butonuna bir öpücük kondurun. Bize bir öpücük olsun.
Yani bu kanala yeni başladık, bir desteğiniz olsun.
Yani benim hayalim ne biliyor musunuz? Güzel bir fenomen olup Yani ekip videoları falan.
Bu arada bu bir bu arada Ahmet bir ördek.
Hugola gibi yani. Hugola gibi, Kendeleş gibi. Evet. DUCK_KIN_G o yüzden koydum. Ördekleri çok severim. Ördek arkadaşım var. Peluşum. Ödü. Ödü. Ödü ödü koyduğumu bilmiyorum. Gel bakayım.
Adı da King herhalde.
Evet, adı Duck. Adım DUCK_KIN_G ve V S gelecek.
Lan ben neredeyim?
V S yapacağız. Ama ilk başta o neyin?
Ama benim fazla şeyim yok.
Neyin? Ya şu ortaya gel. Şu orta kasaba gibi bir şey var ya. O zaman sakın gelme. Evet oraya. Onun içerisine. Ama karşıma gel. Dostça bir v bir. bir v bir atacağız.
Ya ya ya.
Ben biraz duracağım. Ondan sonra saldırmaya başlayacağım. Kaçma fazla olmayacak ama. O fazla olsun. Biraz zorlanalım.
Hoca hoca.
Şimdi şu karşıya geç. Şu karşı. Siyah yer. Siyah. E, orası. O, ora. Ora. Yan yan. Görüyorsun değil mi beni? Ben buradayım mesela. Buna gir şimdi. Gir gir. Bekle orada. E, ben tam girmemişim. Yeşil yanmadı benimki. Yandı.
Yeşil yanmadı.
üç, iki, bir. Dal bana. <laughs>
Benim fazla gücüm yok ama.
Tamam tamam. Gel bakayım. Duracağım. Maç bitti oyun. Hiçbirimiz kazanamadık ama ben kazanırdım normalde ama e, Zeynep için kazanamadım. Berabere bitti. Bu da atalım o zaman.
Evet bir daha. Ben girdim ve yeşil ışık yandı.
Savaşta diyor. Tamam dur sen de üç iki birde. Bekledik. Hadi bakayım.
Bir
<laughs> Oğlum yakında yapalım. Yakındayken. Babaanne video çekiyoruz da.
Açık de kuzum hadi.
Evet, babaannem elma getirdi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Armut mu? Armut en sevdiğim meyvedir sizin yani karpuz da severim. Tamam tamam bekleyeceğim senin için biraz armut.
Hı. Armut özlemişim.
Kendine on çizdim.
Erkek.
Ya. Sen nereye fırladı bu? Ya nasıl uçuyor?
Gel güç yapınca uçuyor mesela.
Uf ya ben yapamayacağım.
Gel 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 gel. Bit, öyle bitmedi. Öyle yok. Tuzağıma düştün seni. Ahmet. <laughs> Tuzağıma düştün.
Hadi gel.
Düşmedi.
Elma yok mu?
Hadi gelsene dostum.
Yok be.
Vada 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 bir ve bir atıyoruz burada hadi. He. E, oy, oy.
Elma yiyorum dur.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? İyi misin kanka? Hadi hadi. Anne vurdu lan. Ya elma yeme, direkt ağzına at işte. Gel bakayım. İyi V S arkadaşlar. V S açıyoruz burada. Kısa sürebilir. Gel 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 gel. Benim için kısa yani. Aa zorlu bir V S. Bu da yani can doldurmalı kaçmalı bir V S oldu. Ha mesela ben kaçınca bu can dolduracağım. Ben de can gitmediyse. Mesela sana combo yaparım bak şimdi combo yapacağım buna. Kaçma ya tamam vur artık. Yoksa yenemezsin ki sen bu savaşı. Hadi hadi.
Şarjımın dolmasını bekliyorum.
İyice doğmasını beklemem gerekmiyor. Direkt. Nasıl bitti oyun?
Taklitçi iyi.
Hala de V S devam ediyor bu arada. P V P'ni açıp. Dal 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 dal. Yenene kadar bu konsepti bu videonun.
Oyunu açalım. Hadi açmayacağım.
Sana şimdi ulti gelecek. Hiçbir şey olmadı. Bir daha o. Dersene hadi.
Tamam.
Ya bu da konsepti bu ya. Konsepti bozma.
Ya bir dur.
Ya elmayı ya. Yes. V S hadi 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 hadi. Kork korktun mu?
Elimden korkacağım.
Arkadaşlar video bitti ama V S normal V S değil. üçe üç. üç bir yendim ben mesela. Pardon üç bir dedim. Pardon. bir sıfır. Hadi bakalım. Ama ben masum kendimi feda edebilirim.
Niye?
Sene kazan diye.
He. Birinci savaş bitti.
Ve ikinci savaştayız. Kim yenecek acaba?
Geliyorum geliyorum.
Hadi biraz.
Gel. Şimdi. Siyah şeyin arkasında bekle.
Yes.
İki, üç.
Lan.
Gel gel. Gel sen oğlum kaçma. Ya ben duruyorum ara sıra Zeynep. Gel gel. Bir şey olmaz gel. Fruitle fruitle. Sesi rush bir yapsana bakayım. Gelirse. Gelirse sesi rush yap. Kullandı bak bas. Basılı tut. Hmm. Hızlı vur ama ha. Canım bitsin yani. Bak canım olmasına bekleme. Direkt al. Ben öyle yapıyorum mesela.
Ee, o zaman da ölürüm. Yes yes. Yes yes öleceğim öleceğim öleceğim.
Tamam kazandın.
Ya nasıl?
Kazandın. Maç bir oyun dedi ya. Öyle kazandın. Şimdi bir bir oldu. Ve üçüncü V S'deyiz. iki bir.
Üçte bitecek bence.
Evet.
Çok uzun olmasını istemiyorum.
Ama benim için kolay da kolay da kısa da ama ben uzunlaştırmıyorum. Ben de uzunlaştıracağım.
Ne alaka?
İyi bir şeydi arkadaşlar. Bu da videonun sonuna gelmiş olduk. Bonus V S atabilirsiniz. İstiyorsanız atarım. İstiyor, is, bonus V S gelir miyiz? Gelir miyiz?
Gelir yani isterlerse gelir.
Ve son bu şey
Sıra bunu editleyeceğiz yani çok uğraşıyoruz. Kolay deyip geçmeyin.
berabere bitecek mi? Yoksa kim kazanacak?
Bu arada biz üç video çektik. Biri sessiz çıktı. Biri gelmedi. Bir de bu yani. O kadar uğraşıyoruz. Bir emeğin karşılığı verin. Bir saat oldu.
Ablalarım abilerim burada söylüyorum. Bir aboneye bir öpücük gönderin.
Yani bir de İstanbul olsun.
Bir de bir öpücük olsun.
Niye başlayalım?
Hadi gel.
Evet.
Ne birleştirildi?
Bonus. Acaba kim kazanacak? Beraber mi bitecek? Kim kazanacak?
Bonus bonus bonus.
Son dövüş. Biraz dikkatli davranacağız ikimiz de.
Bu sefer çok odaklanacağız arkadaşlar. Bir, iki, üç.
Sakın konuşmayın. Konuşmayalım.
Ve canlı yayında yazışmamı izleyin.
Canlı yayın yap yapamam. Ama belki başın hadi bakayım.
Yanlış yaptım sanırım.
Sen P V P'ni aç, P V P'ni aç.
dört, üç, iki, bir ve dal. Bence sen kazanacaksın. Evet, çok az canım kaldı. Oha, canım gitti. Gitmiş evet.
Evet, burada videonun sonuna geldik.
Abim net kazandı son, son turda.
Evet.
Çünkü benim canım doluyor şu anda.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna böyle geldik. Ee, yani videonu beğendiyseniz like atıp şey e, abone dur lan bir dur dur. Aboneye e, bir öpücük kondurmayı unutmayın abilerim. Abilerim benim kafa kafada kel. Yani bir kel kafaya bir öpücük kondurun. Neyse.
Lenga saçma bir saatten biri.
Bir öpücük alırım yani. Aboneye bir öpücük yapan abilerim abilerim. Eğer benden küçükleri izliyorsa, bir yaş iki yaş küçükler izliyorsa lütfen dalga geçmesinler. Yani kardeşlerim, siz de bir oradan bir aboneye bir
Ya ama ne oluyor? Bilmem bedava gidiyor ya. Bilmem bedava.
Evet, aboneye de bir sarılın bakalım. Size sarılın da bize bir de eğlenelim değil mi? Hadi bakayım.
Bize size abone olursa.
Bye. Size bye de.
Haydi.
Arkadaşlar yarın görüşürüz. Ben
Yarın çok farklı videolar gelecek.
bir tane video daha çekeceğiz.
İki.
Yani yarın görüşürüz şimdi de diyebilirim. Hadi. Bye.
Bu arada biz her zaman video çekeceğiz. Bye.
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 <laughs>